Günün fikrası. Çorap. Ayakları çok fena kokardı. Bir gün bir arkadaşına birlikte tiyatroya gitmelerini teklif etti. Hay hay, dedi arkadaşı. Ama eve git, ayaklarını yıka ve temiz bir çorap giy. Söz mü? Tiyatroya gittiler. Yerlerine oturdular. Aradan beş on dakika geçmeden etrafındakiler mendillerini burunlarına götürmeye başladı. Hani söz vermiştin, dedi arkadaşı. Vallahi değiştirdim, dedi. İnanmazsın diye kirlileri de cebime koydum. Bak. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.